Bir yangın yeri gönlüm benim. Bıktım anılarımdan, bıktım rüyalarımdan. Atacağım ateşe ne varsa. Gece gündüz yüreğim yasta. Bata çıka çamurlara düştüm derde. Kül olmaya az kalmışken benim bilmediğim ne diyorlar ki o cansız hayaller. Gökyüzünden firar etmiş bulut. Zamansız bıraktığın yağmurun sırası mı şimdi? Ben istekli değilim ki söndürmeye alevi. Usandım ağlamaktan, bitmeyen aşktan, aptallaşan bakışlardan, gözlerimin gece gezmelerinden dönen uykusuzluğundan. Bu duman boğabilir alevi. Gök gürültüsü acıyordur belli ki aşka. Ellerim uzanır, közü yelpazeye. Etme, kalmasın bir zerre anı der gibi. İşte o eski alın yazımı yok ediyorum. İhanete yakışır bir kül oluş. Belli ki güzel bir yerdir bilmediğin bir yerlere kaçmak. Adım atmadığın dağlar keşfetmek. Vardır yüzmediğin mavi denizler. Arzuların yaşanmadığı kalbi bulmak. Düşünen bir deli olmayacağım en azından. Bu yüzden vuracağım yüreğimde cilveleşen anıları. Daha güzel beynimin boş kalışı. Şimdi yaşıyor derinlerimde ölüm. Usanmış bir vücudun tenine tutunmayacak kadar bitkin. Güneşin kuruttuğu ırmaklar gibi akıyor damarlarım. Tuzlu suya tatlı suyu karıştırmak. Yorulmamak için yaşlı balıklar su yüzüne çıkıyorlar ya, böyle bir durum, geçmişin ölümü. Bu ölüm gün yüzü görmek gibi bir durum.